Selamlar Aslan Burçları, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir ve keyfiniz yerindedir. Her zaman olduğu gibi ufak bir enerji okumasıyla başlayacağız açılımımıza. Bu videoyu Güneş Aslanlar yani normal burcumuz Ay Aslanlar, Venüs Aslanlar ve Yükselen Aslanlar izleyebilirler. Hepsiyle çok güzel uyumlanacaktır. Acaba yoksa aklınızdaki kişi mi Aslan Burcu? Lütfen yazın yorumlara, hepsini okuyorum. Bir süredir biraz rahatsızdım. Güzel dileklerini ileten herkese çok teşekkür ediyorum. Artık aranızdayım. Şimdi bakalım genel enerjinize ne var ne yok. Güneş kartı gelmiş. Wow, çok iyi. Bu arada bakın aslanlar, güneş size niyetlenerek taktım bunu. Birkaç videoda göreceksiniz ama size niyetlenerek taktım. Güneşli küpem, aloha yazan tişörtüm. <laughs> Hani böyle yazı getirelim dedim. Güneş kartı da zaten sizi yöneten direkt gezegen. Mutlu sonuç, başarıya yol açacak yeni parlak fikirler geliyor. Kendine güven demiş. Genel enerjinizde bu parıltılı bir durumlar geliyor sanki. Belki bir takım kutlamalar yapıyor olabilirsiniz şu sıra. Yaz enerjisi içinizde böyle doğmuş olabilir. O yaşam enerjisinin coşkusunu güneşle beraber sırtınızda güven olarak hissediyor olabilirsiniz. Bu arada gerçekten sırtınızı güneşe böyle oturup tutmak o desteği hissetmenize yardımcı oluyor. Çünkü güneş aslında eril enerji, babayı temsil eder. Hani arkanın sağlam olması gibidir. Sırtınızın ısınması o yüklerinizin rahatlamasına yardımcı oluyor. Deneyebilirsiniz bunu, yaz ayları geliyor zaten. Evet, genel enerjiniz böyleydi. Bir bakalım aklınızdaki kişinin hisleri, duyguları. Ne var ne yok. Şimdi sevgili aslan burçları veya aslan etkili arkadaşlarım. Şimdi tılsıması aklınızdaki kişi, bu arada kupalarla alakalı bir takım kartlar geldi. O yüzden bu kişide böyle bir su etkisi alıyorum. Yengeç, balık ya da akrep etkisi olabilir. Tılsıması, ya bu kişiden size böyle bir hamle, duygusal bir hamle gelmiş gibi. Yani duygusal olarak bir şeyler oturtmaya çalışıyor. Belki böyle bir yakın zamanda bir kutlama sonucu gelecek bir işte ne bileyim bir hediye olabilir mesela veya böyle hani bir adım, bir yerlere gitmek, vakit geçirmek. Hani somut olarak sizi mutlu edecek bir adım. İlişki içerisinde olanlar için somut böyle bir adım. Diğer kişiler için de gerçekten duygusal olarak iyi hissedebilecek ama bir seviyesinde bir adım gelmiş olabilir. Gelmediyse gelecektir. Yolda, şu an kapıda <laughs> geliyor. Şimdi size baktığımda ise kılıç ikilisi. Yani bir takım sıkışmışlık içerisindesiniz. Yani böyle karar veremiyorsunuz bir takım durumlara. Sanki böyle Aklınızda, zihninizde kurcalayan bir takım durumlar var. Bunu içinize atmışsınız. Bu kararı veremediğiniz için, bu seçimi yapamadığınız için veya tepki veremediğiniz için zihninizde o kadar yorulmuşsunuz ki bu karar verememek hani gerçekten sizi çok yıpratıyor. Yani şey derler ya, bir şarkısı vardı, Sıla'nın şarkısında vardı. Bana biraz renk ver şarkısında. En kötü kararlardan beter de kararsızlık, niyetlenince Tanrı yolumu açtı diye bir şarkı sözü var. Aynı onun gibi, yani o kararı verememek insanı çok yıpratıyor. Çünkü verseniz yani evet ya da hayır, neyse o. Mesela bu kişiyle devam etmek mi etmemek mi? Veya bu kişiye adım atmak mı atmamak mı? Onun teklifini kabul etmek mi etmemek mi? Gibi durumlar. Yani bunu veremediğiniz için içinizde böyle yoğun bir kaygı içerisindesiniz. Böyle git gelli düşünceler var. Şimdi bu kişiden size yani 8'li vadeler içerisinde 8 saat, 8 gün, 8 dakika diyormuşum. Bu videoyu yayınlıyorum, 8 dakika sonra geliyor falan. Olabilir bu arada. Ya 8 günü ben aşacağını sanmıyorum bu arada. Ya da mesela bugün ayın kaçı? 7 Nisan. Mesela 8 Nisan yarın olabilir. 8 Nisan'da olabilir yani. 18'inde olabilir. Ondan sonra saat 6'da olabilir. 18.00 olan 6'da yani. Ya 8'li vadelerde öyle söyleyeyim. Saat 8'de olabilir. Değnek 8'lisi bir takım iletişimlerin geleceğini, çok hızlı gelen bir iletişim durumunun olacağını gösteriyor. Yani çok hızlı gelecek. Ama böyle şey gibi düşünmeyin yani hani hemen evlilik teklifi geldi bana gibi değil. <laughs> Bir takım beklediğiniz haberlerin geldiğini, bir aranızda bir haberleşme durumunun olacağını gösteriyor. Siz bu kişiyle bir şeyleri ilerletmek isteyeceksiniz bence. Yani tılsım onlusuyla artık tamamlanmak, bir takım belki belge, evrak işleri olabilir. Veya böyle ilişkiyi bir tık ileriye taşımak isteyebilirsiniz bu kişiyle, hayatınızda olan bu kişiyle. Bir kısmınız da, bakın ikiye ayıracağım. Hayatında ilişkisi olan kişiler için şu an hali hazırda bu kişiyle aranızda bir iletişim varsa bence bu daha da ileriye gidecek iyi anlamda. Daha önce bağlantınız olmayan ve bir türlü çok iletişimde olamadığınız bir karakterse de tamamlanma yoluna gidebilirsiniz artık. Hani acaba bu defteri kapatsam mı yoluna gidebileceğiniz durumlar olduğunu görüyorum. Çünkü bu kişinin değnek onlusuyla çok iş yükü var. Bu ilişkiyi sorumluluk taşımak olarak görüyor. Sanki taş taşıyor. Ne dedik yani hani ne yapıyor sanki yani. <laughs> Ben de sinirleniyorum böyle şeylere. Çok böyle yük gibi görüyor bunu. Aşı bu sorumluluğun altına nasıl gireceğim? Yani Allah Allah. Neyse, size tavsiye kartı olarak seçtiğimde ise ölüm kartı gelmiş.
Şimdi ölüm kartı güzel bir karttır bu arada. Girişte zaten güneşi görmüştük. Ölüm kartına bakarsanız şu arkadan güneş doğuyor aslında zaten. Bitmesi gereken bir takım şeyler bitecek. Sizi zehirleyen, içeriden zehirleyen, yani adeta böyle göremediğiniz bir zehir. Filmlerde, dizilerde olur ya, böyle bir akrep sokar kişiyi, işte sabaha kadar sancılar çeker, işte kabuslar görür, sayıklar, terler döker falan. Sabah ne oluyor? Daha dinç, bağışıklığı güçlü bir şekilde uyanır. Niye? Çünkü içinden o zehir atılıyor ve yeniden doğuyor adeta. Bir ölüm gibi olur ama aslında ölmez. Ölüm kartı çok olumlu bir karttır tarotta o yüzden. Bir bitiş yaşanır veya ölmesi gereken zehirli olan şey atılır, mikrop gibi olan. Sizi zehirliyordur o zaten. Sonra yeni bir şey doğar. Zaten bu kartta da herkes direnir ölüme. Bir tek şuradaki çocuk direnmez. O da zaten güneş kartında yeniden doğan kişidir. Çok güzel bir dönüşüm kartıdır. Bitişler yeni bir başlangıcı sağlar direkt zaten. Burada da böyle bir enerjiye geçmeniz gerektiğini, zehirli olan durumları atmanız gerektiğini gösteriyor. Eğer zehirli olan bu kişi ise bu kişiyi hayatınızdan çıkarmalısınız. Eğer bir durumsa veya bir duyguysa, örneğin çok takıntılı bir hareket sergilemenizse veya o kişinin öyle sergilemesi ise bunu onunla konuşmak, kendinizin düzeltmesi gereken noktalarda da öz eleştiri yapıp o noktayı artık düzeltip ilişkinizi daha sağlama taşımak anlamında kullanabilirsiniz. Tavsiye kartı bunu söylüyor. Şimdi gelecek hanesinde karşı taraf, orada böyle bir su etkisi var demiştim zaten direkt. Balık, akrep ya da yengeç burçlarından bir tanesi. Ya bir takım noktalarda tatmin olamıyor sanki. Ya bir gönülsüzlük durumu oluyor kupa dörtlüsüyle. Bakın. Ama bu onun karmadan kaçabileceği anlamına gelmez. Karma yani ilahi adalet, adalet kartı geldi. Herkes için eşit derecede çalışır. Sizi üzüp yıprattıysa, sizi bir takım noktalarda böyle perişan ettiyse, örnek veriyorum hakkınızı yedi ya da üçüncü kişilerin aracılığıyla sizi o kadar üzdü ki mesela. Siz sürekli bunları düşündünüz, içinize attınız, toparlamaya çalıştınız. Aman Ali Rıza Bey tadımız kaçmasın modunda oldunuz. Ha, artık o devir bitiyor. Öyle değil o işler yani. Hani adaletin kılıcı şurada çok keskindir. Yani ortadan ikiye böler yani. Gerçekliği ortaya koyar. Kararı nettir, hükmü nettir, kesindir. Yani gözlerin içine bakar, kendinden de çok emindir yani adalet kartı. O yüzden karma yerini buluyor. Burada ne oluyor? Size mesela veremediği o ilgiyi başkalarına vermişti, örnek veriyorum tılsım altılısı. Bir takım böyle hayal alemlerinde geziyordu. O insanlara böyle hani Pollyanna gibi yaklaşıyordu mesela diyelim. İşte bu kişi onun ailesi olabilir, üçüncü kişiler olabilir, başka bir enerji olabilir yani. Arkadaşı olur mesela. Artık bunun bittiğini görüyoruz. İlahi adalet sonucu burada kılıç onlusu bu hikaye tamamlanıyor.
Hani nasıl tamamlanıyor? İlahi adalet yerini buluyor. Artık buradaki bu kişilere verdiği enerjiyi kesmesine yönelik bir takım durumlar olacak. Yani bakacak, diyecek ki ben baktım burada bir yaşamın yeşereceğini düşündüm. Ama olmuyor ya, olmuyor yani, olmadı. Ve ben bunu hani seni kaybederek belki ödedim yani zamanında. O yüzden burada bir takım bitişlerin yaşanacağını görüyorum. Eğer tabii bitmesini istediği şey, ya siz eğer bu ilişkinin hani o ölüm kartında dediğimiz kabuk değiştirmek, yani zehirli olanın atılması noktasında zehirli olan bu ilişki ise bu ilişkinin bitmesi. Ama farkındalık noktasında belki başka durumlar varsa, düzeltilebilir durumlar varsa da o üçüncü kişilerle ilişkisinin bitmesi olarak yorumlayabiliriz. Işık olsun, şifa olsun. Bir tane melek kartı seçelim. Aklınızdan bir soru tutsun. Bakalım cevap olabilecek mi? Odaklanalım güzelce. Tuttunuz mu? Peki tuttunuz diye düşünüyorum. Öyleyse seçiyorum bir tane. Sana yardım ediyoruz kartı. Aa, bir tane daha geldi. Hafifle kartı bir de. Yalnız değilsin, bunun farkına var ve biz meleklerine güven diyor. Kalp çakrası. Belki bir süre sevgiyi çok hissedemediniz, içinizde yaşamaya çalıştınız. O gereken ilgiyi görememiş olabilirsiniz. Şimdi aslanın da o ilgiyi görmemesi yani olmaz yani. Aslan her zaman el üstünde tutulmalı. Ben öyle düşünüyorum en azından.
Hafifle kartında da yaşamındaki yüklerden, ihtiyacın olmayan her şeyden kurtulduğunda yenilikler ve güzellikler gelecek diyor. Bir takım durumlar artık bitişe geçiyor. Sizin yeni bir sayfa açabilmeniz için. Bu noktada yük olan şeylerden, duygulardan, olumsuz durumlardan kurtulmaya geçtiğinizi görüyorum. Öyle de oldu diyelim. Işık olsun, şifa olsun sevgili aslanlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.